Aynen bir tane.
Merhabalar.
Zamazingo'yu kuruyoruz.
Ayakta duramıyorsun.
Oğlum solda değil mi lan ben? Tam işte.
Sol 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 burada.
Ha burası. Mehmet Hoca'yı çekiyoruz.
Kayıt.
Çektik. Kardeşim nasıl gidiyor çekimler?
Abi çok iyi, önümü göremiyorum ama seni de göremiyorum şu an.
Ön... Yoruldu.
Yorulduk C.
Şarkı bitti, biz de bittik ama ya. Vallahi bittik.
Bugün neredeyiz C?
Yine bugün Plato Dio'dayız. Yeni bir klip çekiyoruz. Emrecan'ın klibini çekeceğiz. Mehmet kardeşimle. Görüntü yönetmenliğini üstlenecek bugün. Bugün tatlı tatlı güzel.
Hocam bugün Plato Dio'dayız.
Evet, bugün tatlı tatlı güzel görüntüler yapacağız. Bakalım.
İyi o zaman hazırlıklara başlayalım.
Ama şarkı uzun beş dakika ama biz iki x çekeceğiz. iki buçuk dakika olacak. En sevdiğim iki x çekmeye bayılıyorum. Ha, sanatçımız geldi.
Ne yapıyoruz abi? Merhabalar. Başladık mı şeye? Backstage'e.
Backstage'e başladık.
Backstage'e başladık tabii.
Bir kombin çek yapıyoruz.
Zamazingo'yu kuruyoruz.
Evet, zamazingoları kuruyoruz.
Bunu tek başımıza kuramıyoruz maalesef, iki kişi kurmamız lazım.
Hadi bebişim.
Enter. Hadi oğlum gir. Evet güzel. Öbürünü de ver kanki.
Evet. Güzel. Yapıyoruz bu sporu ha.
O zaman ben kahvemi içmeye devam ediyorum.
Sen kahve içebilirsin çiçeğim.
Heyecanlı mısın?
Vallahi heyecanlıyız. Var heyecan biraz.
Birazcık.
Aynen. Temiz. Kelvin biraz daha mı üstü?
Eyvah. Lut var üstünde ha, ona göre. Gördün mü?
Kaçtayız Kelvin?
dört bin.
İstersen üç yediyi al. Daha şey olsun, öbür tarafta değiştiririz. Gösterebilirsin.
Kafada kafaya yaptı.
He şey mesela kafam değil kafam ya mesela bu hareketi yapabilirsin.
Alayım mı?
Tamam.
Yani şarkının sözlerini şeye, el
Ha, sen de.
Aktarıyorum. Tamam.
hareketlerine, vücut hareketlerini anlat. Öyle daha çabuk geçer. Anladın mı?
Tamam.
Aynen bir tane düz alırsak.
Sahne bir.
Kestik <laughs>
Oo. Adını unuttum.
Kraket.
Ha.
Yani adını boş ver abi, kestik işte.
Adını unuttum. Güzel. Şimdi hazır mıyız?
Biz de kestik diye biliyoruz. Şimdi yan
Sen çok kahve içiyorsun bak.
Yok yok. Bunu düz alalım, sonra yan alacağım yine.
İçiyorum, evet, içmem lazım.
Tamam. Yine aynı şey.
Ayakta duramıyorsun.
Yürürsün ya, sıkıntı yok.
Heyecanlı.
Tam ortadan geleceksin böyle işte, gel böyle, sonra kafanı kaldıracaksın. Sonra oradan gel, biz zaten sana kamerayla sana doğru geleceğiz ya.
O kadar geriden mi başlayacağım peki?
Geldikten sonra sen bize doğru geleceksin. Sonra biz seni sürekli yönlendireceğiz. Kesip kesip alacağız zaten. Çok.
Peki başlangıçta ellerim böyle mi dursun?
Aynen öyle olsun.
Yoksa şöyle falan mı hani?
Yok, onları alacağız tek tek. Oradan mesela elin böyle geldin ya, gelirsin durduğun zaman mesela onların hepsini parça parça alacağız. Biz seni şey ısındıralım.
Heyecan var mı?
Çok.
Niye?
Backstage de gitti ona.
Saçım böyle mi olmalı? Böyle mi olmalı? Böyle iki tarafı yana mı atayım?
Backstage.
Şöyle. Böyle teşekkürler gerçekten.
Böyle. Evet.
Böyle nasıl?
Çok rahat. Ortam çok güzel. Şöyle göstereyim mekanımı.
Oh mis.
Müthiş rahatız. Çok keyifliyiz.
Keyifler yerinde.
Çok.
İyi, süper.
Teşekkürler.
Şimdi biraz detayını alalım. Sonra Emre'nin bir, bir dakika detayını alıp ondan sonra ikili senkron çekip burayı bitirelim.
O hareketi bir yapabilir miyiz?
Hangi hareketi? Bunu mu?
Şöyle eller. Aynen bu.
Bir saniye şu gömleği bir düzelteyim.
Ne oldu lan? Pardon, bir on saniye bekleteceğim hemen.
Böyle, böyle mi yapacağım?
Oldu ya, bravo. Backstage geliyor eyvah.
Utandı, utandı galiba.
Zorbalanacak şimdi. Biraz üzgün galiba.
Çok kasılmışım.
Bir tık aynen.
Evet.
Kendini şey bırak ya. Ee, ne onun adı?
Şey bırakamıyorum ya kendimi.
Rahat bırak ya, kasma. Bak bizi ilk defa gördüm. Bak biz de normal insanız, tamam mı? Gülüyoruz, eğleniyoruz. Ya hiç kasma kendini, böyle rahat.
Bunların hangisi oluyor?
Mesela şöyle yaslanabilirsin.
Abi,
Böyle.
Çok dertli.
Seni oynatsak dayı.
Ben oynarım. Ben var ya tam kamera için yaratılmışım ama.
<laughs>
Oyuncu olsaydım var ya, her dizide beni oynatırlardı. Ve
Duvara yaslanıp kaldım.
Böyle rahat mı?
bak bu bir önceki çekimde yüz ifaden çok, bir donuk yüz ifaden vardı, o çok güzeldi.
Şu mu? Hiç düzelmemiş bence ya.
ne yapıyorsun? Ha izliyorum, ben de dedim
Bak şu.
Hala şey gibi,
buraya mı çekiyorum?
Gel gel.
kireç gibi bakıyorum.
Aşırı güzel duruyor ha, gelsene bak.
Gel gel. Bak bak şu hareket.
Sipariş ediyoruz.
Evet.
Bu bana nasıl dönecek? Oo bu iyiymiş ha.
Bakayım.
Evet arkadaşlar.
Temu'da var bunlardan.
Gel bakayım.
Dur hayır. Evet Ezgi Hanım.
Ay ben.
Gel buraya gel. Ne düşünüyorsun kliple ilgili?
Müthiş. Çok estetik çıktı.
Allah Allah.
Tamam.
Mine Hanım?
E T V şey sipariş ediyoruz efendim.
Ne o?
Daha verimli kestik
Tebeşir.
Abi evet,
Başka.
çekebilmek için.
kestiğimize baksana ya.
Ne ezikliyorsun?
Şey yap.
iki bin on altıda almışım.
Gel. Buna gir sonra çık.
Daha sonra editle şey yapsınlar.
Başlayayım mı ben?
Aynen kanka.
Hep sen mi çekeceksin?
Oo. Evet çek, sanatçıya backstage çektiriyoruz ya.
Aynen öyle.
Abi rolleri düşündük.
Böyle rahat mısın?
Rolleri değiştik. İyi mi böyle?
Şu koltuğa bir otursana. Koltuğa bir otur, bence anlayacaksın.
Bu bizi çekiyor mu böyle?
Onu şuradan çevirebiliyoruz bir saniye.
Ha. Ha, her şey şeymiş. Şuraya bir daha basınca. Aa, bu ne güzel bir şey. Saç baş düzgün.
Vallahi düzgün duruyor. Sadece ufak elektriklenmeler vardı onlarda.
Adam yönetmen gibi yönetmen ya.
Onlarda çok bir şey olmaz. Şimdi Emre. Git karşıya duvar dibine.
Oo, yürürüm ha fena.
Bak. Ha, oradan böyle yürüyerek geleceksin, tamam mı?
Eller cepte mi?
Cepte de olabilir, sıkıntı yok. Sadece bana pozlar ver. Ben seni yönlendireceğim. Bakarken biz tam böyle gelelim, geçtiğin zaman ilk e, Meltem de kameraya baksın, bir tane detay alıp bitirelim burayı. Ben fokus atarım.
Ben önce önüme bakıyorum, sonra sola doğru.
Sen şimdi Emre'ye doğru bakıyorsun. Ha aynen busun. Ondan sonra ben dön dediğim zaman aynen böyle geleceğiz. Kameraya doğru döneceksin. Düzgün olsun. Az önceki çok hoşuma gitmedi.
Tamam.
Evet. üç, iki, bak Emre sen bir. üç, iki, kayıt.
Kayda gir.
Evet üç. Geliyorsun. Evet. Meltem dön kameraya doğru. Dön. Dön. Tamam. Mis. Çıktım ben. Ya doku çok güzel, bozmak istemiyorum burayı ya.
İkinci setup'tayız.
Evet, ikinci setup'tayız.
Oğlum zaten bozmayacağız ki. Ufak tefek dokunuşlar yapacağız ya.
Değişik şeyler yapıyoruz. Güzel ambiyanslar. Girmedi değil mi?
Bura girdi de.
Başaramadın abi.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın abi?
Başaramadım.
Hala gel kırmızı şort.
Gel.
Misal ne diyorsun? Ama burada okey de.
Nasıl olmuş kombin?
Bence güzel.
Şuralara efekt yapsak nasıl olur?
Saçım olmuş mu, açayım mı?
Çok çok plaza olmuş.
Eskiden kapıya mesela.
Bakayım.
Ne olmuş?
Plaza.
Burası da plaza. Kim biliyor? <laughs> Gayet plazadayız şu an.
Şey gölge. O kapı içeri girdi diye öyle.
Bu sefer de bura, buradaki duvarlarımı okşayacağım.
Ya elegans.
Yes.
Bu
Öyle.
Yok ya, ben o bence olmadı bu. Ha şey.
Niye gömlek giymiyor ya?
Allah Allah.
bu sahneyi beğendin mi?
Sahneyi beğendim de ayarlayamıyoruz.
Gömlek daha iyi bence.
Kendini mi ayarlayamadın?
Bence de gömlek daha iyi duruyor.
Kendimi ayarlayamadım.
Gömlek daha iyi diyorlar.
Gömlek daha iyi duruyordu.
Gömlek.
Gömlek.
Evet.
Gömlek daha iyi sadece yakasını.
Hepimiz gömleği seçtik. Git gömleği giy.
Alper.
Bence daha ağır olur, doğru.
Gömlek mi olsun?
Gömlek.
Tabii tabii.
Bir krem sürdüm.
Abi bu setup nasıl?
Hocam ben beğendim. Siz ne diyorsunuz? Bence güzel.
Bence de güzel. Siz Meltem Hanım?
Evet.
Bence zaten güzel. Bir de bana galiba şuradan kırmızı bir ışık verilecek. O anı bekliyorum sabırsızlıkla.
Hocam buradan bir bölüm yapalım.
Güzel çıkıyor çünkü kırmızı ışıkla sürekli.
Hiçbir anı kaçırmıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Yaşlı kurt yorulmuyor.
Bir yapsana. Nerede usta?
Şeref Hoca'nın bir lafı var. İş olmadan ekmek olmaz.
Motivasyon var.
Şeref Hoca'yı çalışırken görmedim ama.
Şeref Hoca yemek derdinde. Yine kulaklarını çınlatıyor.
Abi çok şık duruyor be.
Fucking oğlum fucking.
Şeref abi burada olsaydı migrenim azdı. Yemek yiyelim.
Şeref anca yiyor zaten.
Ama bant lazım.
Bir Şeref'i arasana. Bir
Yüzde. Bak şimdi.
Oy. Allah Allah, kamera
Görüntüye bak.
şey ters de yaparız.
Memo gel gel.
Allah aşkına
Gel gel.
Bir tane ters yaparız.
şuna bak.
Gel gel. Dokuya bak.
Meltem abla gel.
Çok iyi. Çok güzel olmuş ya. Çok güzel.
Aşırı ama gölgenizden nasıl bileceğim?
Onu biz hallederiz.
Ben onu göstermek için çektim.
Daha aşağı edemedik.
Ha tamam.
Ya olur.
Bu sence Mehmet abi mi? Ben çok benzetemedim.
Evet.
Daha demin telefonuna baktım, dedim ki bu telefon kimin?
Evet. Evet. Mehmet Hoca'yı çekiyoruz.
Kayıt.
Çektik.
Poz veriyorum.
Abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi duruyor.
Buyurun.
Bu ne ya? Yapay zeka
Yani o yüzde mi?
Sence güzel fotoğraflar çıkar mı?
gibi ya.
Yok daha değil.
Çıkar bence.
Deneyeceğiz, bakacağız.
Ben iki sigara içerdim ama. Size gerek yoktu.
Ters
Abi oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
Ters çekeceğim.
Işıksız da olur lan.
He, o şey yaparız, onu ekstradan da alırız.
Bence ışıksız.
Abi bak o.
Yani
Meltem dur bakayım öyle.
şey yüzde mi?
Video.
Biraz gireyim mi içeriye?
Ezgi, Mina.
Kanka şimdi dur bakayım.
Burada içeride miyim?
Orada içeridesin de ben şöyle de alabilirim. Bu koridor boyunca da alabilirim.
Ee, şu kurtarayım.
Sen ışığı nasıl yapıyorsan. Oğlum şş, bir şey söyleyeceğim.
İçeride.
Bir dur. Kanki.
Emre e, pantolonunu bağcıklarının üzerine çıkar bence.
Tamam.
Bağcıklar çok şey duruyor.
Oğlum şuna baksana ya.
Görüntü çok iyi.
Moruk çok iyi ya. Çok iyi oldu. Ayak mayaklar da gömüldü.
Çok böyle büzüştürülmüş gibi duruyordu az önce. Ya da nizami bir tane bağlı içlerine de atabilirsin kalan teli.
Yakma bizi.
Şey gelin bohçası gibi bağlamışsın.
Dayı burayı çok beğendin.
Evet burası çok güzel oldu. Sen beni bir tane story çek.
Çekeyim. Telefon.
Sayitçe yapıyor bu sporu ya.
Evet geç bakalım. Ağam da şimdi gelir baş.
Nasıl gidiyor hocaya?
Güzel. Emre.
Dondum dondum.
Bu şeyi yapalım, Emre ile röportaj yap.
Yerlerim dondu.
Oo güzel.
Çok mu soğuk?
Röportaj vallahi soğuk. Ellerim dondu.
Hadi bakalım. O zaman bunu çekelim. Sen ısınana kadar Meltem'in de detaylarını çekeriz.
Aynen.
Evet üç, iki, geldik.
Abla ne yapıyorsun orada?
Tepeden ışık.
Yatmışım kendime.
Evet, güzel. Hazır. üç, iki, bir.
Dur bak.
Hazır mısın?
Evet, ben backstage kayıtta. Evet, backstage, back, backstage değil. Abi söyleyeyim.
Yaklaş, yaklaş biraz, tamam.
E, pardon.
Sen bilerek yaptı onu.
Evet, backstage'deyiz.
Tamam, hayır ben.
Bizim çocuklar enteresan şeyler yapıyor.
Kameraya bakış böyle. Evet.
Uzanayım ben de yanına.
Mehmet hocam çok iyi ya.
Yani kalbim ona geçti. O neden yerde yatıyor?
Aynen devam.
Oy.
İki kalp fazla geldi ve kalp krizi geçirdi ve bayıldı.
Tam bu tarafa dön. Tamam. Aynen bu, bu.
Şeyimi
Eline doğru bak böyle, evet.
Evet, enteresan işler yapıyoruz.
Sevgi fazla geldi.
Görüyor musun? Süründürüyorum onu.
Evet, biz de böyle.
Kalbimin geçtiğini süründürüyorum.
Nasıl gidiyor kardeşim klip çekimi?
Kalkalım.
Vallahi çok güzel. Emeğine sağlık.
Ha, güzel şeyler oluyor değil mi?
Mükemmel, mükemmel.
Ya.
Burada bir ayakta duralım.
İlk klibiniz mi?
Evet.
Heyecanlı mısınız? Gerçi heyecan kalmamıştı artık bunlardan sonra.
Yani az önce yerde yatıyordum. <laughs> Üzerimde bir şey yok değil mi?
Yok yok, hazır mıyız?
Yok abi.
Yok yok.
Burada tamamıyla pozu sana bırakalım mı? Aynen. Bu tür pozlar güzel. Evet. Şurada gölgemi yok ettim. Evet. Geniş plandayız. Kestik, bir daha geliyorum.
Dayıcım bu sahneler için ne diyorsun?
Mükemmel ya. El birliğiyle mükemmel işler çıkartıyoruz ya. Ne demişler?
Sonucunu sonucu ne zaman göreceğiz?
Sonucu montajdan sonra bakacağız.
İyi be.
Canım ne zaman isterse.
Yani bir hafta on güne biter diye tahmin ediyorum. İnşallah ölmezsek. Işığı döndersin. Aldın mı? Elini, elini Meltem yine duvarlara falan.
Aynen bu pozlar da güzel. Evet. Bak çok iyi be. Aynen.
Yüzüne doğru.
Yüz kötü olmuyor mu?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu nereden gelse biliyor musun?
Ha. Tam orada.
Şuradan.
Ha, onu diyecektim.
Ha işte sökmem lazım.
O şeyi ya, ayaktan da görsene. Bak az önce.
Bana bir yol açın.
Oğlum bu ne lan?
Gençler bir yol açın.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırım.
Aslında biliyor musun? Mesela atıyorum göz yüz yüze bakıyorlar ya. Öyle bir gelelim.
Lavaboya mı?
Biraz biraz kızın ayağına destek.
On.
Dur bir şey bulayım ben de geleyim.
Ne bu? Kalbim sana geçiyor ya. Sen mesela Emre'nin kalbinin üstüne diğer eline.
Kalbi neresi?
Ha burası.
Koy bir yere işte başı.
Oğlum solda değil mi lan bak. Tam işte.
Sol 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 burada.
Ha burası. Mesela böyle sür, tamam mı? Onları onları alacağız. Ondan sonra yönlendireceğiz şimdi.
Hazır.
E, önce Emre sonra ben kalbim kısmında.
Yok. Sözlere
Ha
Doğaçlama yaptım.
takılmayın.
tamam.
Zaten müzik şey yapmayacağım.
Ha tamam tamam.
Direkt şey.
Görüntü yakalayacak mı? Düşme ama sakın.
üç, iki, bir ve içerideyim.
Biz göz göze mi bakışacağız? Ellerimiz çok karışmadı mı?
Yok. Çok iyi.
Mehmet Hocam.
Pardon.
Tam yerinde oldu yani.
Sen niye oyunculuktan çıktın adama bak ya.
Hazır.
Bir daha aynısını mı yapıyoruz?
Evet.
Tamam. Abi bana Emre elini hareket ettir de saçı öyle gider.
Oyun deyince yap.
Aynen bana da söyleyin.
Direkt ya, elim gitsin mi?
Aynen yavaş yavaş.
Tamam. Tamam.
Göz çevresi.
Evet.
üç, iki, bir.
Sizdeyiz.
Birbirimize baktık böyle. Baktık. Önce baktık. İyidir elini kral. Baktık böyle. Baktık. Oyun. Şimdi.
Bir dakika.
Aynen. Sende sıra. Evet. Aynen. Daha yakından.
Evet Mehmet Hocam, bugünkü görüntü yönetmenliğini üstlendin. Nasıl gidiyor?
Hocam çok güzel gidiyoruz. Çok güzel bir platodayız. Dokusu da çok güzel. Işığımız da çok güzel. Yönetmenimiz de çok güzel. Her şey çok güzel.
Evet, eline sağlık. Ben bu yaptığımız plana bayıldım ya.
Sanatçımız ve oyuncumuz da çok güzel bu arada. Evet, ben de öyle.
Yemin ediyorum burası on numaraydı. Evet, Meltem Hanım da bugün bize oyunculukta eşlik ediyor. İlk deneyim ama iyi pozlar veriyor.
Flash. Flash T V oyunculuğu.
Olsun, Flash T V filan. Güzel. Evet, sanatçının yanına gidiyoruz. Emre de.
Merhabalar.
Evet, çekimler nasıl gidiyor kardeşim? Oğlum senin de boyun uzun, kaldıramıyorum ya.
Mükemmel vallahi abi. Abi şöyle üstten çekelim.
<laughs> Üstten.
Vallahi var ya konuşturdun harbiden.
İki tane plan yaptık.
Evet.
İkinci plan çok güzeldi.
O şu aşırı iyiydi.
Evet, şimdi iki görüntü alıp üçüncü plana gideceğiz.
Bomba gibi geliyoruz.
Evet, benim en çok kullanacağım görüntüler iki ve dört olacak setup'ta.
Aynen. Bence de katılıyorum.
Evet, hadi bakalım o zaman devam ki. Evet, şimdi
Beyaz. Ve içimdeki beyaz atlet kalsın.
kıyafet deniyoruz.
Aynen öyle.
Üçüncü setup için kıyafetler.
Deri ceketi bunu yaparız oraya.
Oraya olur mu ki ya?
Be, atlet beyaz olsun bence olur.
O koridora.
Al. Evet abi altı siyah kot giyeceğiz ama bunu düşünme. Altı siyah kot.
Tamam. Montu giysem mi diye şey yaptım. Hayır, şimdi şöyle düşünüyorum. Sen mont giyeceksin. Meltem de şey olacak.
Ben atlet olacağım.
He.
Ya.
Senin beyaz atleti burada harcadık.
Olmamış ki.
Çok güzel.
Bence sen normal tişört gibi bir şey de giyebilirsin ya.
Beyaz tişörtünü giy bence. Kotla giy ama.
Evet.
Tamam başka. Nasıl? Makyaj yaptık yani.
Evet.
İyiyiz.
Şimdi üçüncü plana biz gidiyoruz.
Geçiyoruz. Biz gidiyoruz.
Her tarafa gelsin arkadan. Işığı orası.
Yere gelmeyelim mi?
Ha?
Onlardan bir bak hele.
Yok kanka, arkadan güzel duruyor.
Bu çok güzel bir şeymiş ya.
Kaldır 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 kaldır. Ha, az daha kaldır.
Ne bu da var bunlardan alacağım kafamda var.
Oo.
Yine değildir.
Bu aşırı iyi. Ama kullanmayı bilmiyoruz.
Yüzde şu.
Merhabalar.
Evet, üçüncü setup'tayız. Güzel şeyler olacak.
Abi sen niye öyle duruyorsun?
Ben mi çok üşüdüm?
Fitriye görüyor musun nasıl tatlı yapıyor şeyleri?
Evet.
<laughs> Eyvah.
Sen ne düşünüyorsun bu durumda?
Vallahi çok yoruldum.
Maşallah aşağıda geçti. Ben yaptım.
Bitiyor artık.
Şu an bir şey değil mi? Şu kamerada bile çok güzel duruyor.
Bitsin artık. Güzel mi şu an?
Şu an gerçekten güzel duruyor.
Allah Allah. Bir de selfie yapalım.
Hemen dur.
Ne diyor?
Bak şöyle.
Ne diyorsun?
Bak seni yakaladı bile.
Güzel mi? Eyvallah.
Evet, üçüncü setup'ın detaylarını alıyoruz. Veliahtım Meltem'in detaylarını alıyor. Yapıyor bu sporu. Evet.
Elbiseyi alalım mı?
Al al, sömür, bir sürü al. Sömür. İngiltere'nin Afrika'yı sömürdüğü gibi sömür. Gözlerini, küpesini, müpesini, her tarafını çek, detay olsun. Aralara atarız.
Ayağımı ama pantolonumu alacak mısınız?
Yo yo, pantol, pantol ayak alma, alma, alma.
Çünkü o gözükmeyecek.
Heh, evet.
Ellerini alalım.
Şimdi üçüncü planı bitireceğiz. Dördüncü plana gideceğiz. Dördüncü ve son plana geldik.
Şeref bozdun.
Ama bugün bir meftamız var. Büyük lens ışığımız hayata elveda dedi kablosu. Elektrikten dolayı infilake.
Sis makinamız da tabii.
Sis makinamız da gitti. Bugün var bir şey ya, bilmiyorum. Ama çözeceğiz, çözeceğiz. Biz neleri çözdük ha?
Aynen. Şeref bozdun. Işık. Yap şimdi.
Mehmet hocam elektrik işlerine girdi. Bugün var bir şey ya. Lan. Elini yaktı. Alır kanka. Evet, böyle şeyler var. Emre, sende bir sıkıntı var herhalde kardeşim.
Abi büyük şeyler.
Büyük ışık da patladı.
Ama güzel gidiyor her şey.
Nazar.
Evet, her şey güzel gidiyor.
Ben fotoğraf çekiyorum.
Sen çekin. Sen kendini çek.
Köy yanarken
Evet, öyle bir atasözü vardı. Neydi?
bir yer, bir yer yanarken bir
Emre saçını tarıyor işte. Köy yani.
Evet.
Ortam şahane.
Yine çekiyorum.
Işığı yapıyoruz.
Yeter çektik ama bakayım.
Evet. Son planlar. Dördüncü setup. Ve gidiyor. Kardeşim nasıl gidiyor çekimler?
Abi çok iyi, önümü göremiyorum ama seni de göremiyorum şu an.
Ön, beni görmeni boş ver. Biz seni kameradan görsek yeter.
Siz, siz beni görün yeter. <laughs>
Evet.
Evet.
Bu çok önemli bir konu.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok yorulduk, çok açız ama muhteşem gidiyor.
My name is Açıl.
Mankenimiz.
Nice to meet you Açıl.
Ölü. Ölü manken.
Diğer videoyu da buradan yüze verdik.
Şuradan bize alır mısın? O arkalarda niye ya? Gel alalım.
Yoruldukça.
Drone'u şey yapacağız.
Oğlum öyle dedim Emre'yi de.
Aleyna Tilki.
He, Emre.
Vallahi bir.
Daha demin seni Anali'ye Türkiye'ye benzettiler.
Abi bir dakika.
Emre gel.
Üç.
Bence dalga geçiyorlar.
Sana bir tane senkron çekeceğiz.
Kayıttayım.
Konsantre olsun.
Evet. Evet. Modunu bozma. Gir mod. Evet. Çok güzel. Ay öyle aldığın zaman yüzünü kapatıyorsun.
Tamam.
Evet.
Kayıttayım.
Tekrar geliyoruz. Evet.
Hangilerini attınız?
Evet Ali Meltem.
Bakayım bir saniye.
Evet. Güzel. Oh.
Evet, C son dakikalar.
Yorulduk ya hepimiz. Ama çok güzel işler yapıyoruz var ya.
Ben merak ediyorum sonucunu.
Yakın plandayım. En detayındayım şu an.
Çok çok fena görüntüler aldık. Çok. Evet.
Kamera daha güzel oldu.
Mehmet abi utandırma.
Bugün Emre'nin Kalbim Sana Geçti adlı şarkısını çektik.
Geçti.
dört setup yaptık. Şu an bitti.
İçimizden geçti şarkı.
Yorulduk.
Kalbim geçmedi, içimizden geçti.
<laughs> Şarkı güzel. Ama çok güzel planlar çektik. Yorulmamıza değdi. Emre'nin bakalım düşünceleri ne? Onlara gelelim.
Vallahi güzel oldu abi, emeğinize sağlık, çok güzel. Şarkı bitti, biz de bittik ama ya. Vallahi bittik.
Evet olsun ama güzel kareler çıktı.
Güzel oldu yani, değdi, değdi çok güzel.
Meltem Hanım siz?
Montajdan sonra güzel. Evet, Meltem'in de bugün ilk oyunculuk deneyimi
Mankenimiz.
Evet.
ama elinden geleni yapmaya çalıştı.
Yorgunum.
Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Çok iyi.
Ellerinize sağlık.
O zaman bir sonraki klipte.
Bir başka iki klipte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.